Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Değerli müminler, ölüm yaşa başa bakmıyor. Yani genci yaşlısı yok. Ölümün Allah'ın emri ne zaman vakı ise geldiği zaman bu yerine getiriliyor. Bu kardeşimiz dünya hayatındayken elhamdülillah Müslüman olduğunu biliyoruz, iman etmiş olduğunu biliyoruz. Musallada yatan bütün müminler de zaten bu minval üzeredir. Bu kardeşimize şu anda bizim bir hakkımız var. Çünkü dua etmek için burada bulunduk. Bu haklarımızı kendisine helal etmek için toplandık. Emre kardeşimize dünyaya ait olan haklarımızı, hukuklarımızı helal ettik mi? Helal ettik mi? Komşuluk haklarımızı, hukuklarımızı helal ettik mi? Ahirete ait hak ve hukuklarımızı helal ettik mi? Cenab-ı Mevla helalliklerinizi, helalliklerimizi kabul eylesin. Kendisine rahmetiyle muamele etsin inşallah.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenazemizin akşam Kur'an'ı evinde okunacak inşallah. Akşam yatsı arası.
Acele etmeyin, kapak açılsın. Acele etmeyin. Kapak açılmadı arkadaşlar, acele etmeyin.
Az bekle.